İzmit Belediyesi'nin Mayıs ayı meclis toplantısı bugün Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet Başkanlığı'nda belediye binasındaki meclis salonunda yapıldı. Toplantıda on bir gündem maddesi görüşülerek karara bağlandı. Gündem maddeleri bir dakikada tamamlanırken altı madde ilgili komisyonlara havale edildi. üç madde ise komisyondan geldiği haliyle kabul edildi. Toplantıda meclis üyeleri Mayıs ayındaki önemli günler ve güncel gelişmeler üzerine söz aldı. AK Parti Meclis Üyesi Aysel Demirtaş konuşmasında aile kurumunun önemini vurguladı. AK Partili Aykut Bozkurt deprem konusunda parti ayrımı gözetmeksizin tüm belediyelerin birlikte hareket etmesi gerektiğini ifade etti.
İnşallah bu yıl bunların hepsini bitirmek zorundayız. Hepimiz hep beraber. C H P, AK Parti veya şu bu ittifak falan hiçbir şey gerekmiyor. Hepimiz birlikte on iki ilçemiz var. on iki ilçede değişik değişik şeyler yapmayalım. Oy birliğiyle yapalım istiyoruz. Sizlerle gurur duymak istiyorum. Ee, Fatma Başkanımı, e, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın'la ben gurur duymak istiyorum. Ee, ben de şunu istiyorum. Olası bir depremde bir gün bir kişi dahi olsa can istemiyorum. Can kaybımız olmasın.
Son olarak Cumhuriyet Halk Partili Nazım Gençtürk şu anda Türkiye genelinde elli altı öğrencinin tutuklu olduğunu, Kocaeli'de ise otuz iki öğrencinin disiplin soruşturması kapsamında üniversitelerinde ifade verdiğini belirterek sözlerine devam etti.
Sevindim, herkes on dokuz Mayıs'la ilgili güzel sözler söylüyor. Mesela gençlerden bahsediyor ama şu anda halihazırda elli altı öğrenci hala tutuklu. Dün ilimizde otuz iki öğrenci disiplin soruşturması için üniversitesinde ifade verdi. Yurtlarından atılıyorlar. Böyle bu K Y K öğrencileri bilmem ne kadar ve Teknofest'e götürdük değil. Adamlar yurtlarından atılıyor. Bunlar bizim şehrimizin çocukları değil mi? Bunlar bizim geleceğimiz değil mi? Bunlar genç değil mi? Kronik böbrek hastası Esra otuz gündür tutuklu, içeride ölecek. Bu çocuk genç değil mi? Bu genci almayacak mıyız biz? Hangi on dokuz, hangi gençlik? Kindar gençlik mi? Dindar gençlik mi? Hepsi bizim gencimiz. İki yüzlü riyakar politikalar değil, herkesi kucaklayan, bütünleştiren samimi duygularla on dokuz Mayıs bayramımız kutlu olsun.